Kübra Par, İstanbul Sözleşmesi'nden geri adım büyük ayıp olur. İstanbul Sözleşmesi AK Parti'nin bugüne kadar attığı en doğru adımlardan biri. Şimdi içeriden mahalle baskısıyla geri çekilirlerse büyük bir kayıp olur. O yüzden Numan Kurtulmuş'un açıklaması beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Sözleşmeye karşı çıkan bir avuç grubun iki temel argümanı var. Eşcinsellik meşrulaştırılıyor ve aile dağılıyor diyorlar. İkisi de birbirinden yersiz iddialar. Numan Kurtulmuş sözleşmedeki toplumsal cinsiyet ve cinsel yönelim tercihi kelimelerinin sorunlu olduğunu öne sürüyor. Bu iki mesele L G B T ve marjinal unsurların ekmeğine yağ sürecek kavramlar oldu diyor. Halbuki İstanbul Sözleşmesi her türlü şiddete karşı mağduru koruma altına alma amacıyla yazılmış bir metin. Adı İstanbul Sözleşmesi olunca ne olduğunu tam bilmeyenler olabilir. Tam açılımı şu: kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Kurtulmuş'un bahsettiği kavramların geçtiği üçüncü maddeye bakalım. Mağdurların haklarını korumaya yönelik tedbirlerin cinsiyet, toplumsal cinsiyet, ırk, renk, dil, din, siyasi veya başka tür görüş, ulusal veya sosyal köken, bir ulusal azınlıkla bağlantılı olma, mülk, doğum, cinsel yönelim, toplumsal cinsiyet kimliği, sağlık durumu, engellilik, medeni hal, göçmen veya mülteci statüsü veya başka bir statü gibi herhangi bir temele dayalı olarak ayrımcılık yapılmaksızın uygulanmasını temin edeceklerdir deniliyor. Eğer açıkça her türlü şiddete karşı çıkıyorsanız bu anlaşmaya ne gibi bir alıp veremediğiniz olabilir ki? Cinsel yönelim ifadesi L G B T'yi bireylerini de kapsıyor diye onların şiddet görmesini normal mi karşılayacaksınız yani? Eşcinselliği günah yahut ahlaksızlık olarak kabul ediyorsanız bu sizin bireysel inancınız ve dünya görüşünüzdür. Bunun tersini düşünenlerin de yaşam hakkı devlet tarafından güvence altına alınmıştır. Yani dini, ırkı, mezhebi, inancı ve cinsel kimliği ne olursa olsun şiddet göremez diyen bir sözleşmeye karşı çıkıyorsanız temel insan haklarına aykırı bir tutum almış olursunuz. Bir başka saçmalık da İstanbul Sözleşmesi'nin aile kurumuna zarar verdiği iddiaları. Erkeği evden uzaklaştırarak aileyi yaşatma imkanı yok diyorlar. Yahu adam karısını dövüyor, bir sonraki adımda öldürecek. Evlilik yaşasın diye bir caniyle mağduru aynı evde mi tutacaksınız? Sırf evlilik devam etsin diye sistematik işkenceyi mi savunacaksınız? Kusura bakmasınlar ama İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkan erkeklerin ya kadınlarla bir meselesi vardır, ya şiddeti zihninde meşrulaştırıyordur ya da sözleşmeyi okumamıştır. İstanbul Sözleşmesi kadına karşı şiddetin önlenmesi için atılmış en değerli adımdır. İmzalanmasında AK Partili kadınların emeği büyüktür. Bu konuda bir geriye gidiş olmaması için başta Sümeyye Erdoğan Bayraktar, Esra Albayrak, kadem kurucuları ve AK Partili kadın siyasetçiler olmak üzere her kesimden kadını dayanışma göstermeye devam ediyorum. Numan Kurtulmuş'un tavrını ise eşi Profesör Doktor Sevgi Kurtulmuş'a havale ediyorum. Aşırıcı kesimlerin başlattığı bu kara kampanyaya boyun eğip kendi eserlerini yakarlarsa çok çok yazık olur.